Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim çok lezzetli, nefis bir havuç tarator tarifi. Alışılmışın dışında harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Öncelikle yarım soğanı ince ince doğruyorum. Eğer soğanınız küçükse bir tane soğan da kullanabilirsiniz. Doğradığım soğanı tavaya aldım. Şimdi üç tane büyük e, havucu rendeliyorum. Sizler havuç miktarını çoğaltabilirsiniz. Havuçların hepsini rendeledim. Şimdi doğramış olduğum e, soğanın üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağını alıyorum ve hafif pembeleşene kadar soğanı kavuruyorum. Soğanı kavurduktan sonra üzerine rendelemiş olduğum havucu ilave ediyorum ve havucu da üç dört dakika kavuracağım. Eğer daha önce bu şekilde denemediyseniz mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli bir meze oluyor. Yaklaşık üç dört dakika havucu da kavurdum. Şimdi kenara alıp soğumaya bırakacağım. Ben de içine ekleyeceğim diğer malzemeleri doğramaya geçeceğim. iki tane közlenmiş kapya biberini ince ince doğruyorum. üç dört adet salatalık turşusunu da ince ince doğruyorum. Sizler miktarları azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir tutam e, dereotunu da ince ince doğruyorum. Dereotu da inanılmaz yakışıyor. Mutlaka ekleyin. Bütün malzemeleri hazırladım. Şimdi hemen birleştirme kısmına geçelim. Bir kase yoğurdu geniş bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine yaklaşık iki yemek kaşığı kadar da e, mayonez ekledim. iki diş ezilmiş sarımsağı da ekliyorum. Yoğurdun üzerine biraz tuz, biraz da pul biber ekliyorum ve bu malzemeleri iyice çırpıyorum. Dilerseniz yarısını süzme yoğurtta kullanabilirsiniz. Üzerine tamamen soğumuş olan e, havucu ilave ediyorum. Bir küçük kase konserve mısır ekliyorum. E, mısır da inanılmaz yakışıyor. Doğramış olduğum diğer malzemeleri de hepsini e, ekliyorum.
Şimdi bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Eğer bu aşamada eğer yoğurdunuz az gelirse birkaç kaşık daha yoğurt koyabilirsiniz. Evet, artık bu nefis mezemiz servis için hazır. Hemen geniş bir kabın içerisine koyuyorum. Dilerseniz içerisine ceviz de ekleyebilirsiniz. Ben üzerine süslemek için kullandım ama içerisine de koyarsanız gayet güzel olacaktır. Son olarak kenarlarını ince ince kıyılmış dereotuyla süsledim. İnanılmaz güzel oldu. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Dilerseniz üzeri için kırmızı toz biber ve cevizi yağda biraz kavurarak e, üzerine gezdirerek de süsleyebilirsiniz. O da çok yakışıyor. Ben sadece üzerine e, bir tane de ceviz yerleştirdim ve artık bu nefis tarator servis için hazır. E, hem görseliyle hem de lezzetiyle gerçekten inanılmaz güzel bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen sizlere şöyle son halini ve kıvamını da gösterdikten sonra artık videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerim için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.